İddia on dörde geçiyoruz. Allah'tan başka şefaatçi olacak mı? Bakın ateistlerin iddiasına bakın veya deistlerin. Çok güzel bir iddia. Çok güzel bir iddia değil mi? Ben bunu şefaat dersinde keşke bu ayetleri de anlatsaydım diye pişman oldum yani. Kur'an'ın birçok ayetinde Allah'tan başka şefaatçi olmayacağı çok net bir ifadeyle ifade edilmektedir. Örneğin En'am suresi elli birinci ayet. Kendileri için Allah'tan başka ne bir dost ne bir şefaatçi bulunmaksızın Rablerinin huzurunda toplanmaktan korkanları Allah'a karşı gelmekten sakınan, sakınsınlar diye onları Kur'an'la uyar diyor Rabbimiz. Tamam mı? Hiçbir dost ve şefaatçinin olmayacağı gün gelmeden önce onları Kur'an'la uyar. Tamam? Net. Allah'tan başka şefaatçi yok. Ama bu ayetler sizi yanıltmasın. Allah'tan başka şefaatçiler vardır. Doğrusu aşağıdaki ayettir. Bakın görüyor musun? Veya o ayeti bu ayet neshetmiştir. Hükmünü kaldırmıştır. Muhammed fikrini değiştirmiştir. Sayın gitsin. Allah fikrini değiştirmiştir. Tanrı fikrini değiştirmiş diyenler ateistler. Muhammed fikrini değiştirmiş diyenler deistler. Farkı anladınız değil mi? Meryem seksen ikiyi okuyorum. seksen yedi. Mealen şöyle. Rahman olan Allah'ın nezdinde söz ve izin alandan başkası şefaat edemez. Ne oldu abi? Rahman olan Allah izin verirse bunlar şefaat eder manası çıktı değil mi? Doğru mu? Hani Allah'tan başka şefaatçi yoktu? Ama sana ateistler diyor bu bir çelişki, bu bir tutarsızlık. Bakın bakın izaha bakın. İzah çok önemli. Kur'an'da tek şefaatçinin Allah olduğu açık ve net bir şekilde yazmaktadır. Sizin ondan başka dostunuz ve şefaatçiniz yoktur. Hala tezekkür etmez misiniz? Secde suresi dört. Bir üstteki iddiada okumuştuk hatırlarsanız. Meryem suresi seksen yedinci ayet şöyledir. Rahman'ın indinde, katında söz alandan başkası şefaate malik olmaz. Arapçada da malik geçiyor. Malik ne demek? Sahip. Çok güzel. Şimdi bakalım. Ayet gayet açık. Melik demiyor abi. Malik diyor. Şefaate malik olmak, şefaat dağıtmak değildir. Şefaati hak etmektir. Şefaati, şefaate nail olmaktır. Rahman olan Allah'ın rızasını kazananlara Allah'ın merhametiyle muamele edeceği sözünü zaten En'am suresi on ikide okuyoruz. Allah kendine rahmeti yazdı şeklinde. Bu ayetleri toparladığımız zaman ne çıkıyor? De ki Zümer suresi kırk dört'ü okuyorum. Şefaatin hepsi Allah'a mahsustur. Göklerin ve yerin mülkü, bakın malik mülk burada da geldi. Mülkü onundur. Çünkü başkasına ait bir mülk ancak başkasına devredilir değil mi? Demek ki şefaat edecekler de böyle bir mülk olsaydı bunu dağıtabilirlerdi. Fakat mülkün tamamı Allah'a ait. Din gününün tek sah- söz sahibi.
Sonra ona döndürüleceksiniz diyor Zümer kırk üç. Sonuç olarak şefaat yalnız Allah'a mahsus bir özelliktir. Allah'ın razı olduğu kullar şefaati dağıtmaz. Sadece şefaati Allah'ın, Allah onlara şefaat eder.
Elçiliğini yapar.
Heh, Allah onlara şefaat eder. Şefaate malik olmak, şefaati dağıtmak değil, şefaate nail olmaktır. Şefaati hak etmektir.
Yani şefaati kendisi alıyor.
Heh, kendisi alması. Cennetliktir yani bu adam. Bu adam cennetliktir.
Şimdi Hüseyin
Meryem suresi yirmi dört şeyi anladık değil mi? Meryem suresinin seksen yedinci ayetini. Bakın, Rahman'ın indinde katında söz alandan başkası, söz ne? Allah sözü nerede verdi? Siz iman eder, iyi işler yaparsanız ben sizi cennete koyacağım. Bu bir söz değil mi? Bak, söz almak budur ha. Bu insanlardan başkası şefaate malik olmaz. Şefaati hak etmez.
Hmm.
Şefaat dağıtır başka bir şey, şefaati hak etmek başka bir şey. Bizimkiler ne yaptılar? Peygamber şefaat verecek, dağıtacak.
Sadece hep Allah'la
Ondan sonra başka Keşke, keşke sadece peygambere deseler.
Şehitler şefaat dağıtacak. Duvar altında kalan şefaat verecek. Hafız şefaat dağıtacak.
Bu yüzden bu.
Böyle bir şey yok ki.